Bir dakika ya. Bu nasıl bir kibir? Lafını söyleyip çekip gidemezsin.
Nedenmiş o? Konu kapandı.
Hayır, kapanmadı. Beni yanlış anlayıp kendi kendine havalara girdin. Seni sevdiğimi falan düşündün ama yok öyle bir şey. Hem bana ne senin sevgilinden ya? Bana ne? Git kimi seversen sev. Umurumda bile değil. Dünyada kalan son insan olsan yine de dönüp sana bakmam. Anladın mı?
Duygularımız karşılıklıymış demek ki.
İyi.
Bence de iyi. Çok iyi. Süper hatta.
Berçin. Berçin. Berçin Tarık. Kim? Nerede bu kadın? Nerede saklıyorsun pisliğini Tarık?
Ben onu çok sevdim. O da beni sevmişti bir zamanlar.
E o zaman niye Sibel'le evlendin Tarık?
Anne, başka seçeneğim yoktu. Sevdiğim kadının izini kaybetmiştim. Ve annem hastalığını kullanmayı çok iyi biliyordu.
Her ne olursa olsun bu yaptığın doğru değil. Siz Sibel'le evlisiniz ve bir kızınız var.
Jülide, ben yanlış bir şey yapmadım. Ben Sibel'e ihanet etmedim. Hediyeyle talihsiz karşılaşmamızın dışında aramızda bir şey geçmedi. Sana yemin ederim. Jülide, inan bana.
Benim inanıp inanmamam bir şey değiştirmez ki. Sibel onu aldattığından şüpheleniyor. O kafede sizi ben değil de Sibel görseydi olabilecekleri düşünebiliyor musun?
Bir kadın için aldatılmaktan daha incitici bir şey olamaz.
İnan bana, Sibel'in üzülmesini ben de istemiyorum. O defter kapanalı yıllar oldu.
O zaman Hediye Hanım'dan uzak duracaksın. Ve senden rica ederim kurtul şu fotoğraftan. Lütfen.
Ay, Aslı'ma koymasa mıydın? Soğumasın şimdi.
Geç kalmam deyince kalmaz aslında ama buraya geldik geleli huyları değişti biliyorsun. Aslı? Aa.
Ozan'la konuşmaya mı gitmişti bu?
Öyle demişti. Ama giderken iyiydi, bir şeyi yoktu.
Hediye. Kız bunların arasında bir şey olmasın.
Aman Nurhan abla ne diyorsun? Bir o eksik yani. Yok benim kızım yapmaz öyle şey.
Anacığım belli mi olur? Ateşle barut. Bak benim kıza. Yahu Raziye söylemese ruhumuz duymayacak. Kendine ne biçim arkadaşlar edinmiş de haberimiz yok.
Ne yapacağız biz bu kızlarla abla?
Bilmiyorum Hediye, vallahi bilmiyorum. Yani ya babasının yüreğine inecek diye ödüm kopuyor. Bu adam 50 kere söyledi kızım bize laf getirme diye. Yaptığı şeye bak. Ah ey ah.
Baba, baba ne olursun bir dinle beni lütfen. Bak sen beni yanlış anladın. Ben sevinçten sarıldım öyle. Baba. Baba ne olur dinle bak. Ben bir dershaneden burs kazandım. Yaz da benim sınava girmeme yardım etti. Onun sayesinde oldu. Sonra ben müjdeli haberi alınca öyle ne yapacağımı bilemedim. Özür dilerim ne olur.
Yürü evde anlatırsın.
Baba ne olursun kızma bana. Benim bir günahım yok. Yemin ederim.
Yürü.
Bak hele cibiliyetsizin yaptı.
Yememiş, içmemiş, yeni avukat tutmuş. Daha düne kadar fabrikamda karnını doyuruyordu be. Yok makine bozulmuş. Yok kolu sakatlanmışmış. Ben de Adnan Ağa'ysam kuruş koklatmam bu meteliksizlere. İnat değil mi? Yok tazminat.
Baba, ne olursun bekle.
Yürü hadi. Yeterince derdimiz yokmuş gibi bir de sen çıktın.
Aradın mı sen Yağız?
Hemen arıyorum ağam.
Yok yok arama, ben ararım. Şu dava yüzünden Ankara'yı su yolu yaptık. Allah'tan Yağız'ım burada. 2 gün hasret gidereyim. Sen akşam için otel ayarla. Çocukların düzenini bozmayalım.
Kızım. Neyin var kızım, anlatmayacak mısın? Bir şey yok anne. İyiyim. Boşuna uğraşma. Anlarım ben. Kirpiğinin titremesinden anlarım. Bir şey var, söyle. Aslım. Şu Ozan denen çocukla aranızda bir şey mi var? Bir şey yok anneciğim. O nereden çıktı? Ne diye peşinde koşturup duruyor bu çocuk senin?
O kız sen değilsin. Buradan çok uzakta oturuyor. Tanımazsın.
Bizim aramızda hiçbir şey yok. Olamaz da. Dediği bir şeye kızdım sadece. Hı. Tamam. Bak ben sana güveniyorum kızım. Ama yine de uzak dur o çocuktan, tamam mı? Bak o senin etrafında olduğu zaman başın beladan kurtulmuyor kızım. Ya karakoldasın, ya hastanedesin, ya çukurun balçığın dibindesin. Haklısın anneciğim. Bir daha görüşmem. Aferin. Akıllı kızım benim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Akşam dışarıdan bir şey söyleriz. Yemekle uğraşma.
Ne kadar düşünceli bir kocam var.
İstersen Berçin'e söyleyelim yemek. Biz ikimiz dışarıda yiyelim baş başa. Olmaz mı?
Okumam gereken çok sınav kağıdı var Sibel. Başka zaman yapalım.
O kağıtların bittiğini hiç görmedim zaten.
Ozan, hoş geldin anneciğim. Otursana sofraya.
Aç değilim ben. Afiyet olsun.
Acıkmışsındır anneciğim. Odana getireyim istersen.
Gerek yok. İstemiyorum.
Evet delikanlı. Bakalım bu evin kurallarına uymayı ne zaman öğreneceksin?
Ne dedin sen?
Diyorum ki ailenle beraber yemek yemeyi ne zaman öğreneceksin?
Mümtaz ne yapıyorsun?
Bu evin kuralları var. Ve Ozan da bu kurallara herkes gibi uymak zorunda. Haksız mıyım Jülide?
Anne, bu ev kimin? Benim. Kocana benim evimde nasıl davranması gerektiğini öğret.
Mümtaz sen ne yaptığını zannediyorsun? Tam oğlumla aramı düzelttim diyorum. Çocuğun damarına basacak bir şey söylüyorsun.
Bizi büyüğü yerine koymuyor Jülide.
Canı sıkkın. Neyin var? Bir şeye mi üzüldün demek yerine üstüne gitmek mi büyüklük?
Canı sıkkın olabilir. Ama bu evin huzurunu kaçırmasına müsaade etmeyeceğim.
Yeter Mümtaz. Bu evin huzurunu kaçıran biri varsa o da sensin. Boş yere oğlumun canını sıkma. Afiyet olsun.
Benim bu çocuktan kurtulmam gerek.
Biz kızımızı işe gönderelim.
Baba. Yemin ederim ben bir şey yapmadım. Ben kötü bir şey yapmadım, yemin ederim.
Üstelik serserinin biriyle. Mafya mıdır, eşkıya mıdır belli değil.
Yaz mafya falan değil. Öğrenci o. Koray abi yalan söylemiş size.
Niye durduk yerde yalan söylesin çocuk? Koray'ı dövmüş işte.
Nereden biliyormuş, görmüş mü onun dövdüğünü? Ya o bizim gibi garibanın teki. Kimseye bir zarar falan olmaz.
Dayıcığım, Eylül doğru söylüyor. Ben de tanıyorum Yağız'ı bizim sınıfta. Çok iyi biri. O böyle bir şey yapmaz.
Kızım tamam sen karışma gel.
İyiyse de kötüyse de ben göreceğimi gördüm. Bize ters böyle şeyler. Milletin ağzına laf mı verelim?
Sevindiğim için sarıldım diyorum. Burs kazandığım için sarıldım. Ya benimle gurur duyacağını bana söylediklerine bakar mısın?
Gurur duymamı istiyorsan bundan sonra hareketlerine dikkat et.
Ağlama hadi. Dayımın siniri geçsin. Bak gör, anlayacak. Gaza getirmişler belli ki. O da Yağız'ı kötü bilince böyle olmuş. Yalnız Yağız'dan da ne mafya olur ya.
Ya onu da orada öyle bıraktım çıktım. Merak etmiş midir ki?
Ara sor.
Uf, çok aramış. Bir sürü de mesaj atmış.
Hadi annemler yokken ara sen. Ara ara.
Eylül, iyi misin?
İyiyim.
Ağlamışsın. Sesinden belli. Çok mu kızdı baban?
Evet, biraz kızdı.
Ya bak üzülme. Ben çıkarım karşısına. Yani bizi yanlış anladınız derim.
Yok Yağız, hayır sakın bak, lütfen böyle bir şey yapma. Eğer böyle bir şey yaparsan ortalık daha da karışacak. Sakın bak.
Ama biz bir şey yapmadık ki.
Ya, bizi öyle görmesi biraz kötü oldu. Ya söyledim, sevindiğim için dedim ama anlamadı.
Eylül.
Annem geliyor, kapatmam lazım.
Eylül.
Eylül'üm. Uyudunuz mu anne?
Nereye gidiyorsun sen? Erken değil mi daha?
Okula. Kimseye görünmeden gideyim dedim.
Kime görünmeyecektin ki? Ozan. Bir dakika şey... Siz dün buluşacaktınız, ben unuttum sormayı. Ne oldu?
Boş ver. Dün dayımın ışmından konuşacak vaktimiz olmadı zaten. Hem anlatacak bir şey de yok.
Nasıl anlatacak bir şey yok ya? Açılacaktı sana.
İşte. O da tamamen benim aptallığımmış. Ya çocuk başka birinden hoşlanıyormuş. Düşünebiliyor musun? Dün de beni yanına bunu söylemek için çağırmış. Yanlış anlaşılma olmasın diye.
Yuh! Ya insan bunu yanlış anlar mı? Ben bile senden hoşlandığını sandım. Allah Allah! Dalga mı geçiyor bu çocuk ya?
Aman. Neyse ne. Kimden hoşlanıyorsa hoşlansın bundan sonra. Bana ne? Sen de canını sıkma olur mu? Okulda görüşürüz.
Görüşürüz.
Günaydın hocam.
Günaydın kızım.
Aslım senin kızın değil.
Tarık. Gitmedin mi sen?
Gidiyorum. Kahve içtiğim için yavaş hareket ettim.
Kiminle yazışıyorsun?
Hiç kimseyle. Ne yapıyorsun Sibel?
Bakalım kimmiş bu hiç kimse?
Gördün mü? Haber okuyorum.
İyi dersler.
Günaydın.
Günaydın.
Anne. Bugün okulun orada pazar kuruluyor ya. İş çıkışında gideyim mi?
Gerek yok.
Neden?
Aa, ben yumurtayı unutmuşum, gidip getireyim.
Çünkü işe gitmeyeceksin. Bugün annenle köye gideceksiniz.
Geç. Geç ya sen geç. Geç!
Uyuz.
Ne yaptım ben baba? Ben bunu hak edecek ne yaptım? Ben her şeyi anlattım işte sana. Niye inanmıyorsun?
Teyzemi de görmüş oluruz hem. Ne zamandır da gidemedik. Hava değişimi olsun diye düşünmüş baban.
Hava değişikliği falan yok anne. Beni cezalandırıyorsunuz. Uzaklaşayım diye yapıyorsunuz.
Eylül, sabrımı zorlama. Annenle köye gideceksiniz diyorsam gideceksiniz.
Yok yere günahımı alıyorsunuz baba. Peki. Ben bugüne kadar siz ne istiyorsanız onu yaptım. Bugünden sonra da öyle yaparım. Başınızı yere eğdirmem.
Patrona haber vereceğim.
Ben haber veririm, ver. Hem köyde telefona ihtiyacın yok. Çekmez zaten.
Bari telefonu almasaydın be Yaşar.
Telefon melefon yok. O ne yediği belirsiz çocuk arayıp kızı rahatsız eder. Peşini bırakmaz. Ben namusumla yaşadım bugüne kadar. Kimseye laf söz ettirmem.
Okulumuza hoş geldiniz Fatih Bey.
Hoş bulduk Mümtaz Bey. Çok teşekkür ederim. Yani okulunuzda çalışmak, Tarık Hocam gibi değerli bir insanla mesai arkadaşı olmak benim için çok büyük şans.
Şans. Evet, şans. Hele ki daha önceki okullarınızda yaşadığınız problemleri düşününce sizi kabul etmemiz büyük bir şans olmuş.
Evet. Her iki okulumda da yaşadığım talihsiz olaylardı. Ben öğrencilerim için doğruyu yapmaya çalışırken yönetimle ters düştüm. Onlar maalesef kazancı eğitim kalitesinin önünde görüyorlardı. O yüzden
Bu Mahmut Hoca pozlarınızı öğrencilerinize saklarsınız.
Mümtaz.
Söylemek istediğim şey şu. Evet, sizi işe aldık. Ama Tarık Hoca'nın ısrarı yüzünden. Yoksa burada kalıcı olmanız size bağlı.
anladım. Mümtaz Bey. Sağ ol. Ben müsaadenizle derse gireceğim.
Çeneni tutamıyorsun değil mi? İlla insanların gözünü korkutacaksın.
Tarık nereye geldiğini bilmesi lazım. Bu da benim işim.
Fatih benim eski öğrencim. Çok çalışkan ve zekidir. Bunu yakında sen de anlarsın.
Bir dakika, bir dakika. Yani sen şimdi Ozan'la baş başa kalmak için plan yaptın. Ama Ozan bütün geceyi Aslım'la geçirdi. Hem de bir çukurun içinde. Çok iyi ya.
Pelincim, söyledim ya, beni aramaya çıkmışlardı.
Önce Aslım düştü çukura. Sonra bir şekilde Ozan da düşmüş. Mecburiyetten birlikte kaldılar yani, mecburiyetten.
Daha kötü ya işte. Ay onlar böyle soğuktan sokulmuşlardır birbirlerine. Ay Berçin, kim bilir daha neler olmuştur o çukurda. Bir şey diyeyim mi? Onlar 2 güne sevgili olur net.
Bilip bilmeden konuşmasana kızım ya. Salak mıyız biz? Önlemimizi aldık herhalde. Aslım'la Ozan bir daha zor bir araya gelir.
Niyeymiş o?
Çünkü Aslım'ın bizim aramızı yapmaya çalıştığından bahsettim Ozan'a. Daha iyi bir fikrinin ondan çıktığını söyledim. Yani Aslım'ın oraya zorla geldiğinden Ozan'ın haberi yok.
Bak sen. Kız korkulur senden vallahi. Aferin ama. Aferin.
Ozan gururlu çocuk. Sonuçta Aslım'ın ona başkasını ayarlamaya çalıştığını sanıyor. Aslım desen arkadaşım diye hiç gıkını bile çıkarmıyor. Görmen lazım.
Varoş.
Çömez.
Çok kötü giyiniyor.
Berbat.
Berçin.
Babam geldi, görüşürüz. Babacığım. Öğle yemeğine nereye gidiyoruz?
Hadi gel.
Yok artık kuzen. Dayım olayı iyice abarttı. Köye göndermek nedir ya?
Buradan uzaklaşayım diye yapıyor işte. Ya suçsuz yere cezalandırıyor beni. Aslım. Biliyor musun beni hiç kimse tebrik etmedi. Ya bir kişi bile aferin burs kazanmışsın demedi. Kimsenin umrunda bile değil.
Ben ne diyeceğimi bilemiyorum inan. Dayım böyle şeyler yapmazdı aslında. Senin okumanı isterdi. Kim nasıl doldurduysa artık pes. Ben çıkıp geleyim mi? Dayımla konuşurum hem.
Hayır yok gelmem. Bir de sana kızacak şimdi. Zaten biz biraz sonra yola çıkacağız. Yetişemez.
Hayır böyle apar topar köye gitmek nedir anlamıyorum ki. Ağlama artık ne olur. Sonsuza kadar köyde tutacak değiller ya. Birkaç gün kalır dönersiniz. Hem herkesin siniri yatışmış olur. Sen de biraz kafanı dinlersin. Seni çok seviyorum. Kimse üzmesin seni.
Ben de seni çok seviyorum. Asıl sen üzülme. Bana bak, o Ozan manyağına da dikkat et ben yokken, tamam mı?
Tamam. Sen merak etme. Geldiğinde konuşuruz olur mu? İyi yolculuklar canım.